Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde QNAP veri depolama cihazında depolama havuzu ve depolama birimi nasıl silinir bunu inceleyeceğiz. Bir depolama birimini silmek diğer depolama birimlerini etkilemez. Örneğin depolama havuzu 2 altındaki DataVol 4 birimini sildiğim zaman bu diğerlerini etkilemeyecektir. Sadece o birim için ayırmış olduğum alanı silecektir. Depolama havuzunu silmek ise içindeki birimlerle birlikte bütün yapıyı silmektir. Örneğin depolama havuzu 2'yi sildiğim zaman depolama havuzu 2 ile oluşturmuş olduğum RAID yapısı tamamen silinecektir. Depolama havuzu 2 içerisindeki kaç tane DataVol veya iSCSI LUN varsa bunlar da sıfırlanacaktır. Şimdi birim nasıl silinir ona bakalım. Örneğin şu birimi silelim. Birimi seçip yönet butonuna basıyorum. Açılan ekranda sil butonu var. Bu sil butonuna bastığım zaman uyarı olarak bu birimdeki tüm paylaşılan klasörler ve veriler kaldırılacaktır diye uyarıyor. Uygula diyorum ve birim kaldırma işlemi başlıyor. Evet, şu anda birim silindi. Birimi silmek bu şekilde arkadaşlar. Sadece o birimi etkiler. Şimdi de havuz kaldırma işlemine bakalım. Havuzu silmek içerisindeki birim ve LUN'larla birlikte tamamen yapıyı silmek demektir. Havuzu seçip yönet butonuna basıyoruz. Sil butonundan havuzu kaldır seçeneğine tıklıyoruz. Uyarı olarak bu havuzun içerisindeki DataVol, iSCSI veya Snapshot Vault var ise bunların da silineceğini söylüyor. Kutucuğu seçiyorum ve kabul ediyorum. Tamam diyorum. Son olarak havuzu silmek için admin şifresini istiyor. Onu giriyoruz. Evet, şu anda havuzu kaldırma işlemi başladı. İçerisindeki DataVol'ü de siliyor. Birim veya havuzu silme işlemi içerisindeki veriye bağlı olarak uzun sürebilir arkadaşlar. Evet, şu anda depolama havuzumuzu da tamamen silmiş olduk. Depolama havuzumuzu sildiğimizde o depolama havuzu hangi diskler ile oluşturulmuşsa o diskler boşa düşecektir. Şuradan diskler kısmından bakabiliriz. Bakın rengi maviydi daha önce. Şu an mor renge dönüştü. Mor renk şurada gösteriyor. Boş disk demek. Yani bu diskle artık ben yeni bir yapı kurabilirim. Evet arkadaşlar, QNAP cihazlarımızda birim silmeyi ve depolama havuzunu silmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.